Er.
Hasan Er. Kaç doğumlusun? 1321 esas. Ama nüfusta 1325 yazıyor değil mi?
Evet.
Evet, bu siz Koşaca'nın, Esen Çavşur'un yakılışını biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz.
İyi kötü bildiğim kadar hatırlarım.
Peki nasıl yaktılar? Anlatıver bir.
Şimdi Çarşur köyüne geldiler. Ya Rumlar. Rumlar geldiler. Sonra dostları vardı. Dostlarla dedi ki, siz gidin köyden dediler.
Evet.
Osman Ağa vardı.
Evet.
Siz birkaç kişi buradan gidin. Gidin dediler. Bunlar geleceği gidin. O zaman dedi ki, geleceğiniz varsa göreceğiniz de var dedi. Geldiler. Peki. O zaman gece geldiler. Akşamdan sardılar köyü. Sabah 2 saat, 3 saat kalımı baştan ateş etmeye başladılar. Ateş etmeye başladılar. Ateş etmede ikinci mahalline kadar devam etti. İkinci mahalline kadar devam etti. Öğlenden ikincileri ateş fırladı köye. Ondan sonra Çarşur'u bak yani <clears throat> ve camiye koydular, koydular, yaktılar.
Camiye doldurdular, doldurdular, yaktılar Müslümanları. Evet.
Koydular, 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 yaktılar. Sonra buldukları yerde istemedikleri adamı kestiler, kestiler, yüzdüler de.
Derilerini yüzdüler.
Ha, ne bilen neler yoktur bilmem artık. Tabii ne bilen çetesiydi.
Evet, Nebiyan çetesi.
Efendim.
Evet.
Şimdi neyse ikinciden sonra hareket etti Çarşur köyü. Birkaç kişi karı kızak geldiler. O zaman biz beraber olduk. Hep beraber demek ki buradan aşağı gittik köylere kadar. Köylere kadar gittik. Köylerden mesela sen şu köyde, ben bu köyde kaldık. 6 sene dış köylerde kaldık biz.
Dış köylerde mecburen kaldınız. Çünkü yeriniz yurdunuz yakıldı.
Mecburen. Yok yok, mecburen kaldık.
Evet.
Dış köylerde mecburen 6 sene kaldık. 6 sene üzerinde, 6 sene üzerinde bundan sonra herkes yavaş yavaş köyümüze gelir olduk bu köylere. Bu köylerde demek işte ha sensin, ha benim derken ev ocak kurduk. Çocuk çoluğumuzun nafakasını peyda ettik. Efendim işte gelişenler az çok bilir, gelişmeyenler de zaten öldü gitti gelişmeyenler de. Gelişenler mesela işte bugünleri bilir. Biz kaldık. Benden başka yok bu köyde bu işleri bilen.
Evet.
Ondan sonra demek yani o zamanki olaylarda demek ki şu köy şuradaydı, şu köyü yaktılar. Çarpını, şu köyü yaktılar, Ayazmayı yaktılar. Bundan sonra öyle böyle işte Çarşur yanandan sonra bu arada yandı bunlar. Bundan sonra böyle ne bileyim ben
Çok insan öldürmüşler.
Allah iyisine rast getirsin. Yani çok feci günler geldi geçti.
Evet.
Çok feci günler geldi geçti. Karı kesmek, eşek kesmek, ne bileyim ben, herkes bulduğunu buldu buldu kesti. Yani tavuğun ölüsü kadar gelmedi mi insan ölüsü bu çetelere.
Evet.
İşte.
Niye yaptılar bunları? Daha önceden iyi geçinirlerken, daha önceden iyi dost olurken niye yaptılar bunlar?
Bunları mı?
Evet. Niye azdılar bunlar?
Bunlar şimdi neden mi o yani bu?
Neden azdılar? Evet, kestiler bu insanları.
Ha, burada Yun Dağı'nda iki kişi, üç kişi hiç ansızın olarak bunlar kestiler, yüzdüler, yaktılar. Ondan sonra evet.
Kasnakçı mermerde. Kasnakçı, evet.
Sonra bundan sonra İnecü'nde gitti adamların birinin ikisinin ölüsünü gördük. Başka bilmiyor bunlar. Ondan sonra iş azıttı da azıttı, azıttı da azıttı. Rum çeteleri köylerdeki buldu, yaktılar. Bilmem bir şeyler bir şeyler. İşte azdı gitti işler bölümden azdı.
Evet. Yani hem işkence yaptılar, hem derilerini yüzdüler, hem...
Yapmadıkları bir şey yoktur.
Evet.
Yani öldürdüler ya, ya yapmadılar bir şeyler yoktur.
Evet.
Sonra bunun üzerinde de işte ondan sonra ne oldu? İş aza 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 Atatürk'ün zamanına geldi oğlum.
Evet.
Güvey-i
Evet.
Milliye'de Yunan Harbi çıktı.
Evet.
Yunan Harbi demek ki ben olana kadar bu iş devam etti. Allah razı olsun Atatürk'ten.
Evet.
Atatürk bu işe önderlik yaptı. Demek Müslümanların çoğunu kurtardı.
Evet.
İşte ben bu kadar biliyorum.
O olmasaydı tamamen hepinizi öldüreceklerdi burada, yok edecek.
O artık öldürecekler mi kesecekler mi?
Evet, kesecekler mi? Evet. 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 Yani.
Oradan haberimiz yok. Bunlar ne yapacağını bilmiyor.
Evet. Evet.
Şimdi yalnız sağ kalacak adam tek ender kalacaktı.
Evet.
Atatürk Allah razı olsun. Atatürk Kuvayi Milliye'den sonra Yunan Harbi bitti. Demek ki İslam ölüsü de bitti. Şimdi bunun üzerinde size aradığınız nokta şu. Benden. Demek bu olaylar nasıl oldu?
Nasıl oldu?
Bu olaylar işte bundan ileri geldi. Yun Dağı'nda üç kişi yaktılar. Bundan ileri geldi bu olaylar.
Evet.
Bundan sonra bunun çeteleri köyleri basmaya başladılar. Bizimkiler, bizim Türklerden yaptılar.
Yakınlarınızdan öldürülenler var mı? Yakınlarınızdan.
Yetimlerimizden. Ölenler olmaz olur mu ki? Çarşır köyü yanar da <laughs> orada yetim kalan öldü olmaz mı? Çarşır yandı, burasının adamı Yavaş yavaş köyden köye, köyden köye gayret geçti gitti.
Peki. Bu köyü yakmadılar mı? Burayı yaktılar mı?
Bu köyü sonra da gidenden sonra yaktılar.
Ha, yaktılar burayı da sonradan.
Evet.
Evet. Evet.
Gece geldiler. Böyle hani git. Silah atmadan. Demek ki kapının önüne geldi dayandılar. Dedemden başka da kimse yok.
Evet.
Erkek olarak dedem var. Dedem de ihtiyardı. Zaten silah kullanamadı. Geldiler buradan kapıları kırdılar. Şimdi bizim bir hizmetkarımız vardı. Hizmetkarın evde kalmış. Gerisi hepsi çocuk çoluk gitmiş. Bundan sonra efendim Rumlar evi soyarken yatağın içinde bir adam bulmuşlar. İşte bunların bu kendilerinden olaydı bu adam demişler. Bunu bırakmazlardı burada demişler. Halbuki ondaki <laughs> iki tane haberi yok. Bundan sonra efendim işte öyle soydular. Yemin önünde ağıl vardı. Ağılda malları sürdüler. At vardı, atı aldılar. Davarı sürdüler. Buradan da biz de bu dağlarda yok ağamurlarda.
Evet, kaçtınız siz de tabii.
Ya ondan sonra buradan beri malı, davarı, atı, eşya hepsini böyle hani serbest olarak götürdüler.
Evet.
Buraya bir iki defa baskına geldiler mi fırsat derler bundan sonra.
Ben sizden de alayım.
Bak bundan da bu kadar biliyor.
Evet. Peki.
Başka can ölüsü yok.